Şu haftaya iki tandır koysan değil öyle yetiştiririz.
Valla iş yok ki.
Bir de çökelik getir, dürüm yapayım derken bana.
Yani dört tane kadın istihdam ediyoruz. Şu anda bir tanesi yok izinli. E, dört tane bayana burada iş veriyoruz. Daha çok kadınların hayata, iş hayatına yatıp ev, evlerine destek yapması için uğraşıyorum. Bunun için aklıma bir fikir gelmişti. Hem bizim kazanabileceğimiz hem de kadınların kazanabileceği bir iş fikri olarak hem de geleneksel bir iş. E, aklıma bu tandır işi geldi. Ondan sonra buraya kurduk, yaptık. Ablalar da burada beraber çalışıyoruz. Ekmeğimizin peşinde kazanıyoruz işte.
E, Peki abi e, talepler ne yönde?
Talepler iyi, dönüşleri de iyi. Ekmeğin tadı beğeniliyor. Tamamen dediğim gibi geleneksel olarak akşamdan yapıyoruz. Hiçbir şekilde katkı maddesi yok. Ee, akşamdan yoğuruyoruz maya katmadan. Ekşili olarak yapıyoruz biz bunları. Sabah geliyor, e, hamurlar tutuluyor, yumaklar tutuluyor. Ondan sonra çıkarmaya başlıyoruz. Ee, dediğim gibi de dönüşler çok iyi, olumlu yönde. Herkes beğeniyor. Artık e, yapılamıyor bunlar. Çünkü insanlarımız yaşlandı. Zor bir iştir bu. İnsanlar yaşlandı, evdeki ablalar yaşlandığı için yapılamıyor ve rağbet, özlem de duyulduğu için rağbet bol, bol miktarda var.
E, Ulaş'ta e, somun ekmeğin yerini aldı diyebilir miyim?
Kesinlikle aldı. Kesinlikle aldı. Bayağı da e, popüler hale geldik diyelim. Yani şu anda Sivas'tan geliyorlar, İstanbul'a yolluyoruz, Ankara'ya yolluyoruz talepler doğrultusunda. Ama ağırlık Sivas'tan gelip özellikle ekmeğimizi alanlar, Kangal'dan gelip özellikle ekmeğimizi alan birçok arkadaşımız, eşimiz, dostumuz var. Manevi olarak Kaymakam, e, Kaymakam Bey bize oldukça destek verdi, büyük destek verdi. Bizim de yanına gelenlere, misafirlerine bizim burayı anlattığını gelen misafirlerden duyuyoruz sağ olsun. Kaymakam Bey bize bu konuda oldukça manevi olarak çok büyük destek veriyor. Bu kadar. Kadınlar hayatın her alanında ön planda oldukları sürece o toplum ilerler. Biz de bu amaçla sadece kadınların çalışabileceği bir yer imkanlarını, kadınlarımıza imkan sağlamak için bu işi yaptık ve de bundan dolayı da keyif duyuyorum, mutluyum da. Cehaletin tek korkusu kadındır. Kadın öğrendikçe öğretir. Biz de o mizahi sözlerle ilerliyoruz yani. Dört kişi yanımızda çalışıyor. Daha fazla, ikinci bir tandır kurup daha fazla bir kadın istihdam etmeyi çok istiyoruz ama şu anda eleman sıkıntısı var. Kimseyi bulamıyoruz. Yani eğer olursa ikinci hatta üçüncü tandırı daha fazla kadının çalıştırma imkanına sahibiz.
Tamam, bekleyin.
Ortam ortam, senin işlerin.
Şu an bizim sesimiz çıkıyor mu?
Erdem bizim komşumuz böyle bir iş yeri açtı. Kadınlar için de güzel bir istihdam alanı oldu. Biz de faydalanmak istedik. Şu an güzel bir iş yapıyoruz aslında. Herkesin de ihtiyaç duyduğu bir iş. Yani unutulmaya yüz tutmuş bir işi yapıyoruz aslında. Aynı zamanda herkesin hasreti duyduğu bir iş. Biz de buna bir vesile, Erdem buna vesile oldu. Biz de yardımcı oluyoruz. Elimizden geldiğince de insanları bu ihtiyaç duyduğu bir işi devam ettirmeye çalışıyoruz.
Peki hangi aşamalardan geçiyor? Sabah geliyorsunuz işte. Onlardan
Ee, sabah e, akşamdan hamurumuzu yapıyoruz. Ee, geldiğimizde ilk olarak e, yumak alıyoruz. Tandırımızı alıştırıyoruz. Çünkü belli bir ısınma süreci var. Ondan sonra da e, lavaşı yapmaya başlıyoruz. Talebe göre yufka ve diğer e, ekmek çeşitlerini de yetiştirmeye çalışıyoruz. Hem bir bayan olarak evimize de katkı bulunuyoruz. Hem kendi ayaklarımız üzerinde duruyoruz. E, diğer bayanlar da elli yaşın üstünde zaten. Hiç çalışmamış insanlar genelde. Bu anlamda da çok güzel bir vesile oldu Erdem bize. Hem onlar evine katkıda bulunuyor hem de sosyal anlamda kendilerine bir faydası olmuş oluyor. Bir aktivite de olmuş oluyor.
Kaç tane koyuyorum?